Herkese merhaba, ben Nil. Yarışmaya Las Vegas'tan katılıyorum. Tabii Türkçem çok iyi değil, ara sıra İngilizce konuştuğumu da duyarsınız. Hayaller hep önden gider ama gerçekler her zaman kazanır.
Ben Ares. Arkadaşlar buraya boşuna geldi. Ben buraya savaşmaya ve birinci olmaya geldim. Birinci belli.
Benim hayatım zaten Survivor. Pek yabancılık çekeceğimi, zorlanacağımı düşünmüyorum. Sizce de bu sene Survivor bir kadın şampiyonluğunu hak etmiyor mu? O sene de bu sene.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Rıdvan. Herkesin kaybedeceğini düşünüyorum. Ben hariç.
Merhaba, ben Kübra Aslanoğlu. Güçlü olduğuma inanıyorum. Diğerleri buraya tatile gelmiş. Ben kazanmaya.
Ben Yanar, Namder, Prim Kral. 6 yıl milli takımda müsabakalara katıldım. Şimdi ise karşınızdayım. Yarışmaya değil, tarih yazmaya geldim. Korkun ben.
Ya sizdeki ne bu çekememezlik ve durmadan kötü yorum yapıyorsunuz? Ne bu hasetlik? Ne bu şeytanlık sizde? Başarın bu kadar sıkanmayın be abicim. Aa, hadi. Ben Emrah. Dili olan konuşuyor, ağzı olan söylüyor. Emrah Survivor'a gidiyor. Bileklerini konuşturuyor.
Ben Ece. Burası Survivor. Burada sadece savaşanlar ayakta kalır. Ben de en iyi savaşan olmaya geliyorum. Bekle beni.
Merhaba, ben Tamer, Tamer Aslanoğlu. Öncelikle dikkat çekmek istediğim bir konu var. Kazananlar her zaman benim gibi rahat olurlar. Ama kaybedenler korkularını o agresifliklerin içerisine saklıyorlar. Yani kazanacağım.
Öncelikle ben Hilal. Namı diğer Haş. Buraya gelmemin sebebi rekabeti çok severim. Ortalığı karıştırır, geri çekilirim. İnsanların gerekirse yüzüne çemkiririm. Beni bilen biliyor zaten, bilmeyen tanır. Burada en old benim. Ben oldum. Oldies but goldies. Buradan söylemek istediklerim var. Survivor'da böyle bir yarışmacı asla <laughs> görmedim. Emin olabilirsiniz. Boyum 1.60. O yüzden uzun kızları <laughs> gömmeyi düşünüyorum. İlk başta onları eleyeceğim. Ya şöyle sevin beni ya.
Beni yıpratan bu hayatın kahpeliği değil, insanların sahteliği. İşte şimdi bu yarışmada insanların gerçek yüzünü görmeye geldim. Ve insanların gerçek yüzünü göreceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni destekleyenlere like it. Boom. Lan çok mu giderli gittik acaba ya? Erkenden elenmeyek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Survivor YouTube Evde Kal programına, birinci sezona hepiniz hoş geldiniz. Karşımda muazzam iki takım var. Hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum arkadaşlar. Adada durumlar nasıl? Heyecanlı mısınız? İlk önce size bunları sorayım. Nil,
Öncelikle Survivor'da olduğum için çok heyecanlıyım. Bu takımda olduğum için de çok heyecanlıyım. Çünkü takımımız gerçekten çok motive, çok iyiyiz. Güçlü yarışmacılarımız var. Ben de dahil. Ve herkesten daha çok istiyoruz kazanmayı. Bu yüzden kazanacağız. Aynı zamanda çok inanılmaz güzel destek oluyor arkadaşlarım bana da. Bu oyunu kazanacağız. Survivor'da kazanacağız. Beraber takımca dört gözle bekliyorum.
Ares,
Valla Arda abla ilk başta zorlandım. Hani ama adapte olmaya çalışıyorum. Pes etmek yok. Lena ile çok iyi anlaştım. Lena'nın saçını yapıyorum falan. Adaya gizli gizli tarot kartı veriyorum. Lena'ya falan falan bakıyorum. Eğlenceli geçiyor. Sadece Nil işte kendi çileklerden ruj yapmaya çalışıyor. İp arıyor, kendine bikini yapacakmış. Güneşleniyor falan. Böyle kendi halinde Can desen işte kokonat toplama peşinde. O hırslanmış bayağı adaya koloni kurma peşinde. İşte Rıdvan da çok gaz çıkartıyor. Onun için anlamıyorum. Can'ın kokonatlarını çalıyor. Lena çok fazla yemek yiyor. Bana yemek kalmadı. Açlıktan uyuyamıyorum. Öyle adapte olmaya çalışıyorum ama pes etmek yok. En dirençli olan benim.
Lena.
Vallahi çok iyi gidiyor. Ekibim mükemmel. Ares'le çok iyi anlaşıyorum. Sürekli saçımı yapıyor. Bakımsız bırakmıyor beni. Fakat Rıdvan benim kokonatlarımı çalıp duruyor. Sonra da geceleri sürekli gaz çıkarıyor. Sanırım annesi onu tüp bebek yaptı.
Vallahi çok kavga çıkacak gibi gözüküyor. Aman diyelim.
Ada iyi gidiyor, güzel gidiyor. Ben adapte olmaya başladım zamanla buraya. Nil diye bir arkadaşımız var. Sanki Antalya sahilinde sahilleniyor. Ne yapıyorsun diyorum, bronzlaşıyorum diyor. Kibar hanım, anlamadım. Ruj falan yapmaya çalışıyor bütün gün. Ares Bey var. Ares'le iyi anlaşıyoruz ama sürekli fal bakmaya çalışıyor. Sürekli bir şey yapıyor, çıkmayacak diyor. Anlamadım, onun da psikolojisi çok garip bir psikoloji. Can'la çok iyi anlaştık. Can'la biz hep kokonat topluyoruz. Ama benim emeğim göz ardı ediliyor. Ben hep çalındı diyorlar. Can bir şey yapmıyor. Can hep ağacın altında beni düşersem tutayım diye duruyor. Ona da fazla güvenmiyorum zaten. Yüksek ihtimal tutamaz. Lena var. Lena kokonat bırakmadı ada. Yemin ediyorum kokonat bırakmadı ya. Biz bir tane yiyoruz, hanımefendi 10 tane yiyor. Bir baktım geçen yastığın altına 10 tane kokonat var. Bu ne biçim bir şey, gömmüş bir de belli olmasın diye oraya. Zaten bir de şöyle bir bilgi de öğrenmiş oldum. Fazla kokonat yememden olması lazım. Mideyi bayağı bozuyor. Akşamları yani çok rahatsız ediyorum. Bundan çok memnun değilim.
Arkadaşlarımızda koku çok oluyor. Çok koku oluyor. Yani memnun değilim. Bunlar çok yiyenler de var. Ares de osuruyor. Hani affedersin, kaçırmak değil yani. Bu direkt osurmak, pofur pöfür osuruyor. Yerliyor her yere. Neyse bu kadar. Ben hani görüşlerimi söyledim ama takımımla yeneceğimize inanıyorum. İnşallah ileride düşman olmayız.
Kübra,
Ares'le çok iyi anlaşıyoruz. Saçlarımı yapıyor. Yana tarot kartı getirmiş. Fal bakıyor. Lena Ares'i çok korkutuyor. Elinde örümcekle kovalıyor Ares'i. <laughs> Çok acıktım. Dayanamıyorum artık. Gerçekten herkes yemeklerden bahsediyor. Hiç iyi hissetmiyorum bu konuda. İnternette surf yapmak istiyorum. Çok sıkıldım. Birinci olacağıma inanıyorum.
Can.
Çekin şunları ya. Allah Allah, adaya geldik diye uğraştırdığınız şeylere bak ya. Neyse şunu söyleyeyim öncelikle. Ada her şey çok güzel gidiyor. Ada güzel. Ada dört dörtlük. Tam yemelik, içmelik, gezmelik bir yer. Zaten öncesinden birkaç böyle videolara falan da baktım. Böyle doğada kalma nasıl yaşanır, ondan sonra ne yenir, ne içilir diye hepsine baktım. Gayet de ben başarılı olacağımı düşünüyorum. Ama işte sıkıntı şuradaki, diğer arkadaşlardan hiç umudum yok. Yani temizlik desen umurlarında değil. Yan gelip yatıyorlar. Birçoğu makyaj şey olaylarına takmış. Ben nasıl makyaj yapacağım? Ben şunu nasıl yapacağım? Ben bunu nasıl... Kardeşim ben seni nereden bileyim neyi nasıl yapacağını? Allah Allah. Biz buraya yarışmaya gelmişiz. Bana makyajdan bahsediyor. Biri diyor kokonatımı kim çaldı? Ben ne bileyim seninki kokonatını kim çaldı? Neyse zaten ben patates buldum abi. Adanın arkasında bunlar hepsi uyurken gece gittim patatesimi aldım. Patatesi dilimleyeceğim abi. Tava ayarlayacağım bir tane kendim. Taş ortasını döveceğim. Yani ben çok deneyimliyim bu konuda. Her türlü halledeceğini düşünüyorum. Patatesi protein. Ben zaten sporcuyum biliyorsunuz arkadaşlar. Patates şeyi hop bir güzel dileyeceğim. Ondan sonra yanında da bir kokonat açarım. Böyle yarım kokonat. Kokonatın fazlası biraz sıkıntı oluyor. Yani gece gördük, fark ettik onları. O hiç uygun olmayan kokular geliyordu. Şunu söyleyeyim yani diğer yarışmacı arkadaşlar, sıkıldım sizden artık. Gidin buradan. Yani ben yemeğimi ben yapıyorum. Gece bir baktım benim yemeği çalıyor. Yani ben patatesi gitmişim bulmuşum. Sen bulmamışsın kardeşim, yatıyorsun. Barınak desen bir yerde sürünüyorsun. Bu adamdan nereye sıçacak kardeşim? Bu nasıl bir yarışma? Biri diyor ben buraya şey yapmam. Biri diyor bana peçete getirin. Biri diyor ben dalinsiz yıkanmam. Lan su bulamıyoruz lan, su içmeye su bulamıyoruz, adam neyle yıkanacağını düşünüyor ya. Neyse görüşlerim bunlar şimdilik. Gayet iyi gidiyorum. Ben iyiyim. Diğer arkadaşlar büyük ihtimal 2 gün sonra pes eder. Ben onu düşünüyorum. Ben gayet iyi durumdayım. Hepsini tek tek eleye eleye devam edeceğim. Siz bana güvenin. Ben boşuna sporcu değilim. Bir zaten az proteinle zaten zayıf bir insanım. Az yemekle idare edebiliyorum. Proteinimi, karbonhidrat bunları tamamladık mı? Biraz da spor yaparım zaten. Böyle Şu ağaçlardan da bir türlü kurtulamadık.
Emrah, söz sende.
Öncelikle adadaki heyecan, ekip arkadaşlarım, açlık, ortamın verdiği heyecanı size nasıl anlatabilirim hiçbir fikrim yok. Öncelikle birkaç bir şey değinmek istiyorum. Karşı rakipler çok iddialıymış. Onların iddialarını geri çekmek istiyorum. Burada ağız değil bilekler konuşacak öncelikle. Tek sorunum burada sanırım kokonatların ishal yapması. Bir de karşı rakibin iddiaları. Konuşmakla olmuyor arkadaşlar. İddialarınızı değil, bileklerinizi konuşturun. Emrah gel.
Anlıyorum Ece.
Bugün adada ilk günüm. Yeni insanlar tanıdım. Hiçbirini sevmedim. Çünkü önyargılı bir insanımdır. Ne yapsam bilmiyorum. Aç kalmaya alışkınım ama cahilliğe alışkın değilim. Çok kavga edeceğim. Özellikle karşı takımla. Çünkü gelirken gemide gördüm. Pek sevemedim. Belki severim. Sevmeme gerek de yok zaten. Mavi takım olmak gerçekten beni mutlu ediyor. Çünkü biliyorsunuz ki ünlüler genelde farklı davranışlarda bulunuyor ve ben bunları sevmiyorum. Geldik buraya ama ne yapacağız? Nasıl gidecek? Hiçbir fikrim yok. Burada açız. Kokonat çok güzel ama çok kuru. Suyunu içmek yorucu oluyor çünkü sıkmak da yorucu. Adada birkaç erkek var, hiçbir işe yaramıyorlar. İnşallah yaramaya başlarlar.
Tamer.
Adada hepimiz yeniyiz Ardiva abla. Arkadaşlarla yeni yeni tanışıyoruz. Bir tane arkadaşımız var. Geceleri çok bağırıyor. Çözemedim onu. <laughs> Bir de bir tane kimyagerimiz var. O da iyi. Almış eline sepeti ruj muj yapacakmış galiba. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bana ufaktan ajanlar bilgi getirdi. Karşı tarafta, karşı takımda bir tane kahin mi varmış, tarotçu mu varmış, neymiş? Kanka yemez onlar. <laughs> Bizim takım direkt eşsiz.
Hilal, söz sende.
Kokonatımı falan çaldılar diyor. Bence bunların hepsi çok büyük saçmalık. Ben duyuyorum. Bakın burada her yerim kabardı, şiş oldum. Bizim adada da zaten bir Ece var gelecek vadeden. Başka kimse yok yani. Gerisi çok gelecek vadeden bebeler değil. Bilmiyorum, çok garip insanlar var. Zaten ben çok durmam diye düşünüyorum yani. Benim işim fitne fesat, fitne fücur, fitne fesat. Çok da hani iddialı değilim. Zaten aşağıda dayanamayan bir insanım. Ya senin kokonatın kim ne yapsın ya? Kokonat dolu zaten. Daha yeni geldik adaya. Çık bir daha topla. Saçma sapan şeyler ya. Ada geceleri soğuk oluyor deyip bana boğazlı kazak getirten o sesleniyorum. Ulan hani soğuk olurdu? Götümüz yanıyor burada. Zorlanıyorum adada. Yiyecek bir şey yok. Balık tutmaya gönderdik. Ece'nin sevgilisi var Emre. Balık tutmaya gönderdik. Yosunlara tutulmuş. Onu kurtarmaya çalıştık.
Mete, peki ya sen?
Adaya teşrif etmiş bulunuyorum. Süreçte kendi takım arkadaşlarıma güvendiğimi burada belirtmek istiyorum. Takım arkadaşlarım bir ekip halinde çalışırsak daha iyi yerlere geleceğimizi bilmenizi istiyorum. Elenmeden biz devam etmek zorundayız. Onlar kendi hallerine düşünsün. Ekip halinde çalışıp tek bir Vücut gibi hareket etmemiz lazım. Birisi kafa, birisi bacak, birisi ayak. Anladınız, birisi başka bir şey olabilir. İstediğinizi olabilirsiniz. Biz mavi takımız. Mavi takımda her şey olabilir. Ama kırmızı takımda hatalar olabilir. Biz onların hata yapmasını beklemeyeceğiz. Biz başarı elde edeceğiz. Hepinize güveniyorum. Teşekkür ediyorum.
Her neyse arkadaşlar, şimdi oyuna başlayalım dilerseniz. Ödül oyunu bir sonraki bölümde olacak. Lütfen tuttuğunuz takımı yukarıdaki ankette oylayın. Mavi takım mı, kırmızı takım mı?